Handstand push-up, diğer adıyla amut şınav hareketi nasıl yapılır? Peşinden söylemeliyim ki amutta rahat bir 30 saniye geçirebiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. İtiş hareketlerinin favorilerinden şınav ve ayrıyetten dips hareketini çok rahat bir şekilde yapmamız gerekiyor. Fakat dips'i çok derine inmemize gerek yok. Hafif bir şekilde derine indikten sonra tekrar kendimizi kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer hareket pike press hareketi. Fakat burada ayaklarımızı ne kadar yakınlaştırırsak nizami amut formunda şınav çekmiş olacağız ve kaslarımızı bu yönde çalıştırmış olacağız. İtiş ve çekiş kaslarımız da birbirleriyle bağlantılı olduğu için çekiş kaslarımızı güçlendirdiğimiz zaman amut şınavımız da beraberinde gelişecektir arkadaşlar. Bir sonraki hareketimiz amut şınav ve burada sırtımız duvara dönük ve diğer harekette de yüzümüz duvara dönük şekilde farklı varyasyonlarıyla çalışarak hareket formuna kendimizi alıştıracağız. Dikkat etmemiz gereken en önemli şey vücudumuzu hafif çapraz bir şekilde aşağı doğru indirmek. Kesinlikle dik bir şekilde aşağı indirmiyoruz. Herkese iyi antrenmanlar.